Marco Polo, Milyone kitabında Hasan Sabbah için çeşitli betimlemelerde bulunmuştur. Hasan Sabbah, gücünü sergilemek ve farklı ülkelerde istihbarat sağlamak amacıyla devlet adamlarını Alamut Kalesi'ne davet edip görkemli ziyafetler düzenlemiştir. Bu toplantıların sonunda ise ustaca manipülasyon teknikleri uygulamıştır. Bunlardan biri kendisine fedai kazandırmak için müritlerine haşhaş verip onlara sahte cennet rüyası oluşturmaktır. Bu sayede kendisine ölümüne hizmet edecek fedailer yetiştirmiştir. Bir diğer teknik ise fedainin Alamut Kalesi'nin en zirvesine çıkmasıdır. Fedai, Hasan Sabbah'ın emriyle atlayıp intihar eder. Hasan Sabbah bu tür manipülasyon teknikleriyle büyük fedakarlıklar yapmadan hem gücünü göstermiş hem de yanındakilere gözdağı vererek birçok devletin içinde kendisine bağlı işbirlikçi devlet teşkilatları oluşturmuştur.